1, 2, 3, let's go!
Par rapport au match d'aujourd'hui.
Oh, ben, en fait, c'est un bon match, je pense. On a bien joué. On a vraiment donné son cœur. Et ben, en fait, on est énorme. Mais on reste avec
Jouer contre la Belgique, ça a été très difficile. Vous n'avez pas eu de chance cette fois-ci.
C'est toujours difficile parce qu'il y a beaucoup de gens qui sont pour l'équipe. Donc il y a beaucoup de gens qui font les supporters pour nous. Donc c'est pour ça, ça et ça, mais
Est-ce que le stress du public joue en votre psychologie sur le terrain?
La première fois, oui, mais maintenant c'est déjà le huitième ou le onzième fois.
Oui. Çok teşekkür ederiz bu gururu yaşattığınız için. Duygularınızı alalım. Çok mutluyum. <laughs> Çok mutlu.
Voleybola gelirsin.
Tebrik ederiz başkanım. Duygularınızı alabilir miyim?
Duygularım, çok mutluyum, çok gururluyum.
Türkiye bugün ayağa kalktı.
Evet.
Muhteşemdi.
Ülkemize bu gururu yaşattığımız için emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz efendim.
İyi ki varsınız.
Tebrik ediyoruz. Niye soruyoruz? Tanışlar, isminizi lütfeder misiniz?
Nedim Koçaslan, Belçika Türk Spor ve Kültür Federasyonu Başkanı. Öncelikle Türkiye A Milli Kadın Voleybol takımını tebrik ediyorum. İnşallah çarşamba günü Polonya'ya karşı başarılar diliyorum. Finalde Cuma günü oynanmakta. Tabii oraya gitmek için en azından bir iki takım yenmemiz lazım.
Performanslarını nasıl buldunuz?
Bittik, bitti geldi. Çok harikaydı üçüncü set. Tabii ki Belçika Türkiye milli takımının ayarında bir takım değil ama buraya gelmişken mutlaka onun da kendine göre çok kaliteli olduğunu düşünüyorum.
Finale kalmanın gururunu yaşıyoruz. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.